Bu zikri eyleyin çok, diyenlere azap yok. Bunu aklına sok, La ilahe illallah. Perde kalkar aradan, yol aldırır her zaman, kurtarır her beladan, La ilahe illallah. Buna çok eyle dikkat, geceni gündüzüne kat, bir ilaçtır hakikat, La ilahe illallah. Zıllı zata bağlar, sureti sıfatı hep ağlar, suretten hakikate yol var, La ilahe illallah. İslam'ın temeli bu, nebilerin ameli bu, aşıkların emeli bu, La ilahe illallah. Diyenler veli oldular, ağlar iken güldüler, Mevla'ya erdiler, La ilahe illallah. Çok diyen aşık olur, kalbi nurla doldurur, çok derse Mevla'yı bulur, La ilahe illallah. Aşık aslını arar, gaflet insanı yorar, bunda çok fayda var, La ilahe illallah. Aklımıza akıl katar, kendini benlikten kurtar, benim diyen şeytanın işini tutar, La ilahe illallah. Sıfat-ı ilahinin suretidir insan, büyük Rabbimizden bu bir ihsan, ona sakın etme isyan, La ilahe illallah. Sureti asla ulaştırır, cümle ibadetlerin başındadır. İnsanı hakka ulaştırandır, La ilahe illallah.
Benlik insanın belası, benlikliği sevmez Mevlası. Budur kalbin cilası, La ilahe illallah. Varlığı kaldırandır bu, hakkı bildirendir bu, nefsi öldürendir bu, La ilahe illallah. Deyin bunu siz ihlasla, nefsi kırar o anda, methedilmiş Kur'an'da, La ilahe illallah. Aslan Hoca çok derdi, herkese tavsiye ederdi, o her şeyde örnekti, kurtarmaktı bizi derdi, La ilahe illallah.